Merhaba, ben Uğur Güneri. Bundan sonra Kanal 34 ekranlarında birlikteyiz. Peki neler mi yapacağız? Neler mi konuşacağız? Kolay, hayatı konuşacağız. Nasıl mı? Kırmızısı, mavisi, beyazı, sarısı, iyisi, kötüsüyle hayatı mercek altına alacağız. Görüşmek üzere.
Right into my heart. I've been watching for the only situation, but there's no one here around.
Kanal 34 ekranlarından Hayatın Renklerinde duayen magazincimiz Uğur Güneri ile birlikte olacaksınız. Siz de birlikte olacaksınız, biz de. Bakalım neler göreceğiz.
Öğretmenlikle gazeteciliği birlikte yapmaya başladım. Ve spor muhabiri olarak çalışmaya başladım Ankara'da Adalet Gazetesi'nde.
Evet. Evet.
1984 yılında İzmir'e tayinim çıktı Ankara'dan. Orada bir spor dergisinde çalışıyordum. 1984 yılında çok cazip bir teklif alıp doğduğum kente İstanbul'a geldim. Öğretmenlikten istifa ettim. Ama ilginçtir, magazinci oldum.
<laughs> Evet. Öğretmen, gazeteci ve daha sonra magazinci.
Evet. Evet.
Evet.
Magazinci oldum. Merhaba diye bir gazetenin yazı işleri müdürlüğünü yaptım. Sonra hafta sonu gazetesine geçtim. Kelebek'te magazin koordinatörlüğü yaptım. Hürriyet'te yaptım. Gala'yı çıkarttım. Kelebeği çıkarttım. Yedi Günü çıkarttım. Klips'i çıkarttım. <laughs> Akabinde Star grubuna geçtim. Hayat dergisini yeniden hayata geçirdim. Kral Müzik dergisini çıkarttım. Star Life'ı çıkarttım. Oradaki maceram da bitince TGRT'ye televizyon programı yaptım. Sonra Tercüman Gazetesi'ne geçtim. Sevgili yayın yönetmenimiz Abuzer Bey'le orada yollarımız kesişti.
Evet. Hı hı.
Bir ara TRT'ye dergi yaptım. Onda
Ben size maşallah diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
<laughs> şimdi TGRT'ye program yapıyoruz.
Maşallah diyorum. Yani 41 kere demiyorum, 45 yılı bulmuşsunuz.
<laughs>
Ben size gerçekten meslek hayatında bir büyüğümüz, bir abimiz olarak sizi Kanal 34 ekranlarında magazin programınızla, hayatın renklerini işleyeceğiniz programınızla görmekten de büyük bir şeref duyuyoruz.
Ya estağfurullah, ben de yani eski dostumun hatırı ve yeni oluşumun heyecanının böyle insanın burcu burcu kendisini çekmesiyle dedim ki gelirim, yani elimden gelen her türlü katkıya, yardıma hazırım dedim.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bunu da severek yapacağım, inanın.
Teşekkür ederiz. Biz de çok heyecanlıyız.
Bir yudum su içeyim artık, çok konuştum.
Tabii ki, tabii ki. Ne demek, ne demek.
Efendim, şimdi siz biliyorsunuz Türkiye'de Magazin Gazetecileri Derneği'nin de ikinci başkanısınız ve orada iki dönem başkanlık yaptınız. Derneğin kuruluş amaçları ve bugün gelinen nokta, magazin gazetecilerin durumu hakkında bir parça aslında sizden bilgi almak istiyoruz.
Şimdi nerede o eski bayramlar? Bütün eskiler onu söyler değil mi?
Evet.
Akabinde ne gelir? Önce ekmekler bozuldu. Bizde bir hep ah ahçılık vardır.
Evet.
Oysa toplum sürekli değişiyor. Sürekli gelişiyor. Değerler de değişiyor. Yani şimdi bana abes gelen bir şey neden abes geliyor? Eskiye göre abes geliyor. Ama şu anda normal.
Hı hı. Evet.
Ben eskiyi yaşadığım için bana abes geliyor. Ama şimdi sadece şu anı yaşayana normal geliyor.
Hı hı.
Şimdi olaylara böyle de bakmak gerekiyor. Şimdi toplumun sürekli tüketen olması değerleri de tüketiyor. Bu bir gerçek.
Evet.
Değerler tükeniyorsa eğer her konuda tükeniyor. Magazinde de tükeniyor, ekonomide de tükeniyor, sporda da tükeniyor.
Evet, çok haklısınız.
Komşulukta da tükeniyor. Değil mi?
Evet.
Yalnız bir de şu vardır. Ayakkabı boyacısı da ol. Eğer işini çok iyi yapmıyorsan, çok iyi ayakkabı boyayamıyorsan başarılı olamazsın. Eğer bir magazinci olarak işini iyi yapıyorsan, güdümlü gazetecilik yapmıyorsan başarılı olursun.
Evet.
Yani kısaca böyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Size pas atmış olayım.
Peki, tabii ki. Şimdi biz magazin gazetecileri konusunda ciddi eleştiri almış bir basın grubuyuz. Biz magazin gazetecilerini basın grubunun dışında görmüyoruz aslında. Gazeteci gazetecidir ama bunun içinde belli alanlar seçebilir kendisine. Ama gazeteciliğin etik kuralları hiç kimse için değişmez. Sonuçta gazeteci gazetecidir.
Aynen.
Böyle düşünüyoruz. Öyle değil mi efendim?
Aynen. Yani şu değerlendirmeyi herhalde 50 kişide, 100 kişide 2 kişi yapmıştır. Hep değerlendirirken magazinci derler.
Evet.
Sanki magazinci ayrıdır, gazeteci ayrıdır.
Evet.
Ama işte dediğiniz gibi bu bütündür.
Evet.
Magazinci de gazetecinin etik değerlerine ne kadar uymak zorundaysa ekonomi muhabiri de, yayın yönetmeni de, yazı işleri müdürü de, gazetenin patronu da uymak zorundadır.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Ama şimdi günümüzde gazeteciliğin branşlarında değişik yozlaşmalarla maalesef karşılaşıyoruz.
Evet.
İşin kolaycılığı. Önce kendi işimize, magazincilikten başlayalım. Şimdi bir kere background yok.
Bir olayı gördüğü, çektiği zaman neydi, kimdi, nasıldı, ne zamandı soruları sorulmuyor. Bununla ilgili araştırma yapılmıyor. Çok yüzeysel bir haber veriliyor. Zaman zaman rastlıyoruz. İşte yeni sevgilisi diyor. Sonra kızcağız açıklama yapıyor. O benim diyor amcamın oğluydu.
Evet.
O benim kuzenimdi diyor.
Hı hı.
Cart diye işte boşandı, yok iki sevgili, ertesi gün hemen tekzip ediliyor.
Evet. Hı hı.
Bunlar neyi gösteriyor? Araştırma yok, inceleme yok, dersini çalışma yok.
Evet.
Yani bunlar birer gerçek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Diğer branşlarda da özgür gazetecilik gittikçe kısıtlanıyor. Şimdi magazinde de çok ilginç bir şey var. Ben size söyleyeyim. İşte Kanal X'in. Bir de X diye gazetem var. Şimdi o X gazete kendi kanalının sanatçısına kötü bir haber yapamaz.
Evet.
Yaparsa cezasını çeker.
Hı hı.
Bakıyorsunuz şimdi 10 gazete varsa 10 tane de kanal var.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
Mesela o kadar ya ilkel ki bir kanalda diziyi izliyorsunuz. İşte bir sahne oluyor, röportaj sahnesi.
Evet.
Hastaneden çıkıyor ya da hapishaneden çıkıyor. Sözde gazeteciler gidiyor değil mi? Mikrofonlar uzatılıyor. Mikrofonlar komik. Kanal X, Kanal Ü, Kanal İ diye. Yani oraya Kanal D yazsa, ATV yazsa, 34 yazsa sanki incileri dökülecek. Ya bu kadar mı yani? Bu kadar mı bu iş?
Evet.
Ya anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani özgür bir habercilik yok.
Anlıyorum. Gayet iyi anlıyorum. Evet. Evet.
Magazinde yok. Bu da neden? Çıkarlardan dolayı kendi kurumunun sanatçısını, dizisini, konserini, bilmem nesini korumak zorunda.
Evet. Evet. Peki o zaman yani bağlamda magazin gazetecisini de gazeteci grubunun içinde olduğunu bir kez burada ifade ettikten sonra iyi bir magazin muhabiri nasıl oluru bir kez daha sizden almak isterim ana hatlarıyla.
Şimdi iyi bir muhabir tarafsız olacak, dürüst olacak, objektif olacak.
Evet. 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 Kesinlikle.
Dünyada en büyük rüşvet, karşı konulmayacak rüşvet hatır rüşvetidir.
Evet.
Bir gazetecinin, etik değerlere saygı duyan bir gazeteci sadece hatır rüşveti karşısında biraz vicdanını konuşturabilir.
Evet.
Bu demektir ki dürüst olacaksın, tarafsız olacaksın, objektif olacaksın, rüşvet almayacaksın, şantaj yapmayacaksın.
Evet. Evet.
Bunları yapan insan iyi bir ekonomi muhabiri olur, iyi bir magazin muhabiri olur, iyi bir spor muhabiri olur, iyi bir gazeteci olur, iyi bir yönetici olur.
Evet. Peki efendim, hazır konu açılmışken ve buraya kadar gelmişken biz magazin gazetecilerinin bazılarını, hatta meslekte isim yapmış olanları da günümüzde ünlü sanatçıların menajeri konumunda görüyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bir duayen olarak?
Onu da Köroğlu'ndan hareket ederek yaklaşmaya çalışayım.
Evet.
Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu.
Evet.
Çünkü sanatçılar Bazı halkla ilişkiler şirketleri, bazı firmalar PR'larını yapmak, tanıtımlarını yapmak için magazinin kendilerine uygun bir araç olduğunu anladılar.
Evet. Evet. Hı hı.
Ve oraya yüklendiler. Geziler, hanut dediğimiz geziler, hediyeler, armağanlar, işte yapım şirketleri, plak şirketleri, dizi yapımcıları gel bizim şeyimizi yap, basın danışmanlığımızı yap.
Evet. Evet.
Bu ne demektir? Köşende sık sık o diziden bahsedersin.
Hı hı.
Onun haberlerini girersin. O konseri, o plağı, bilmem o şirketi falan.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu sonra yol açtı. Bu sadece magazinle kısıtlanmaz şimdi.
Tabii ki.
Yani bugün bir sanatçının bir magazin muhabirinin sanatçının gizli menajerliğini yaptığı kadar bu işi ekonomide de yapanlar var.
Evet.
Holdinglerde, büyük şirketlerde, sporda da yapanlar var.
Evet. Evet. Çok haklısınız.
Yani
Evet. O zaman bunu etik bulmadığınızı düşünüyorum.
yapılmaması gerekiyor. Ya hoş değil.
Yapılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Bir kere dürüst olamazsınız, objektif olamazsınız, tarafsız olamazsınız.
Evet. Hı hı. Evet.
Yazıktır, günahtır yani. Bu toplumun dürüst ve yansız haberlere ihtiyacı var.
Evet. Hı hı.
Haber adı üstünde yorumsuzdur.
Evet.
O şirketin hisse senetleri tavana vurdu derseniz olmuyor işte.
Hı hı.
Emlakta yok bilmem kim çağ atlattı, insanların hepsini ev sahibi yapıyor. Gidin koşun görün, hoş değil yani. Bilmem kimin albümünü alın, kurbanınız olayım bak. Bir daha böyle bir albüm gelmez. Hoş değil ya bunlar.
Evet.
Değil.
Peki ben birbirini takip eden sorular bağlamında yine devam etmek istiyorum. Sanatçılar magazin muhabirlerinin tavırlarından hoşnut olmadıklarını zaman zaman gösteriyorlar ve televizyon çekimlerinde işte aman beni çekmeyin, aman göstermeyin, şu halimle olmasın, bu halimle olmasın diye magazin muhabirlerinin görevlerini engellediklerini de görüyoruz zaman zaman.
Evet.
Zaman zaman da özellikle kendileri telefon açarak lütfen şurada bir aktivitem var, lütfen orada bulunur musunuz, lütfen bizimle şu olayı paylaşır mısınız, bunu haberleştirir misiniz falan diyorlar. Şimdi bu ilişki düzeyi nasıl olmalı? Hem isteniyor hem itiliyor. Nasıl bir ilişki bu?
Şöyle yapalım mı? Bunu biz 52 bölüm arkası yarın yapalım.
<laughs> O kadar uzun mu diyorsunuz? <laughs>
Şimdi bakın. Bu iş gayet güzel gidiyordu. Magazinle sanatçıların işi gayet güzel gidiyordu.
Evet.
Hatasıyla, sevabıyla güzel gidiyordu. Ne zaman ki, ismini vermek istemiyorum, kulakları çınlasın, Allah onlara selamet versin. Bazı gazetelerin genel yayın yönetmenleri, ben tabii 20 yıl öncesinden falan bahsediyorum.
Evet.
Magazinin çok renkli, hoş, güzel olduğunu keşfettiler.
Gazetelerde magazin sayfaları falan artarken kendileri de sanatçılarla tanışma telaşına girdiler.
Evet.
Çünkü magazin muhabiri, magazin müdürü o kale almadıkları her gün o ülkenin starlarıyla,
Evet.
top modelleriyle, içli dışlı telefonla konuşuyor, haber yapıyor, geliyor, gidiyor, konserini en önden izliyor. Bu yani üstte yönetimdekilerin arzusunu kıpraştırdı.
Evet. Evet.
Şimdi bunun üzerine bizim anlı şanlı sanatçılarımız ya dedi benim dedi ne işim var magazin muhabiriyle. Şak açtı telefonu. Gelen yayın sevgili müdürüm nasılsın?
Yöneticiyi.
Albümüm çıkıyor bak bu akşam sana onu bir dinleteyim. Ne diyeceksin?
Evet.
Müdür gidiyor dinliyor. Ondan sonra aşağıya talimat. Bu albümü iyi takip edin ha, iyi haber verin. Ve bazı sanatçılar magazin muhabirini, magazin müdürünü falan atlayıp direkt tepeyle kontak kurmaya başladılar.
Evet.
Gariban muhabir o sanatçıyla ilgili olumsuz bir haber yapınca da şikayet etmeye başladılar. Hatta kovdurdular.
Evet. Evet.
Bu budur. Yani iki, bir de ters tarafı var. Maalesef magazin muhabirlerinin aldıkları eğitim düzeyi zamanla örselenmeye başladı. Bunun sebebi de gazetelerin ücret politikasından kaynaklandı. Gazeteler eskiden 212 sayılı basın kanununa göre elemanlarını çalıştırırdı.
Evet.
Zamanla bu kaldırıldı. 1475 dediğimiz sıradan gazeteciliğe ayrılık sağlayan kanundan çıkardılar.
Evet.
Daha ucuz bir fiyat politikası uygulandı. İster istemez kalifiye eleman sayısı düştü. Düşünce de ortaokul mezunu çocukların eline fotoğraf makinesi verildi, akşam da salındı. Git oğlum, çek.
Evet.
Ne yaptı? Taciz etmeye başladı.
Hı.
Gereksiz çekmeye başladı. Kötü laf kullandı. Kaba davrandı.
Evet.
Ne oldu? Sanatçıyla muhabir arasındaki sürtüşmeler çoğaldı.
Hı hı.
Bir üçüncü perdede de şu var. Sanatçılar şu anda çok akıllı bir politika izliyorlar. İşlerine gelince sizi tanımıyorlar. Ama albüm çıkacağı, film vizyona gireceği zaman canım nasılsın diye seni arıyorlar. Sen de haberini yapıyorsun.
Evet.
Durum bu.
Evet.
Ama işlerine gelmeyince de ben der albüm yapacağım kusura bakma 6 ay kimseyle röportaj yapmıyorum der. 6 ay kimseyle yapmaz. Ama albüm çıkarken bütün hepsi aranır tek tek.
Evet.
Çok güzel bir PR çalışması yapılır.
Evet. Peki efendim, Magazin Gazetecileri Derneği'nde bu hizmetin daha kaliteli olması açısından sonuçta muhabir bir hizmetkardır.
Evet.
Yöneticilerle sanatçılar arasında, özellikle magazin için söylüyorum bunu, sanatçılar, sanat dünyası, magazin dünyası arasında bir aracıdır. Bilgisini toplayacak, yöneticisine iletecek, oradan da yayınlanacak bir alışveriş içerisinde, bir iletişim içerisinde magazin muhabiri. Şimdi siz Magazin Gazetecileri Derneği'nde iki dönem başkanlık yaptınız. Bu başkanlığınız döneminde hizmet verirken görevini kötüye kullanan ya da görevini savsaklayan ya da ondan menfaat sağlayanlar konusunda hizmet içi eğitim tarzında bir şeyler yaptınız mı?
Yaptık.
Hı hı.
Haftanın belli günlerinde yeni gelen gençlere, meslektaşlarımıza kurslar verdik. Özellikle geceleri çok büyük problemler çıkar.
Evet.
Magazin muhabirleri çok çile çekerler yani.
Evet, evet. Çok meşakkatli bir meslek aslında.
Evet, bunların nasıl engel...
Evet.
Yani görüyorsunuz yani 10 günde bir kavga çıkıyor. Yani magazinci suçludur, değildir demiyorum.
Kesinlikle.
Yani sanatçılarla magazinciler sık sık yaka paça birbirlerine giriyorlar.
Evet, evet.
Yani bunu yani görüyoruz yani bunu.
Bunu görüyoruz görüntülerden zaten. Evet.
Yani bunlarla ilgili çok kurslar verdik. Haberlerle ilgili çok kurslar verdik.
Hı hı, hı hı.
Yalnız şimdi biraz önce söylediğim şey, yaptırımlarımız da oldu. Yaptık, yapıldı. Benden öncekiler de yaptı. Şimdi ama günümüzde bunların çok fazla geçerli olması mümkün değil. Çünkü medya grupları var. Yani her grubun ayrı bir çıkarı, ayrı bir menfaati var.
Evet. Evet.
Yani siz A medya grubundasınız, ben B medya grubundayım ama ikimiz dernekte üyeyiz.
Evet.
Şimdi sizdeki birisini ben cezalandırmak istediğim zaman siz doğal olarak karşı çıkıyorsunuz.
Evet.
Ya da ben karşı çıkıyorum. Ya da bir sanatçı mesela eskiden yapardık, çok büyük bir saygısızlık yapıyordu. Diyorduk ki bunu biraz görmeyelim. Bunun biraz haberini yapmayalım. Ama şimdi bunu da sağlayamazsın. Çünkü o sanatçı bilmem ne grubuna bağlı.
Evet.
Yani ister istemez dayanışma da çatırdadı.
Evet. Peki efendim, siz magazin dünyasının duayen gazetecilerindensiniz. Bir kere
Fosil diyoruz yani değil mi buna biz Türkçe?
<laughs> hepimizin sizden öğreneceği şeyler var.
Estağfurullah.
Yalnız magazinden ne anlıyoruz? Bu çok önemli. Magazin nedir? Yani onu bir irdelesek.
Şimdi günümüzdeki yayınlara bakarsanız magazin Ahmet'le Ayşe'yi yakalamak, Fatma'yı bikinili çekmek, Günümüzdeki magazin budur.
Evet.
Yani oysa magazin hayatın kendisidir. Yani örneğin Tayyip Bey'in bir kokteylde ya da bir mitingde ekoseli ceket giymesi
Hı hı.
bir magazindir. Bakış açısına bağlıdır.
Evet. Evet.
Çünkü genellikle gri giyer, lacivert giyer.
Hı hı.
Ama bir bakıyorsunuz ki bazen ekoseli ceket giyiyor, kravat da takmıyor. Bu bir magazindir.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece Ender Mermerci'nin Fransa'dan aldığı çanta değil, Hayrunisa Hanım'ın giydiği topuklu ayakkabı da magazindir.
Evet.
Arda Turan'ın Atletico Madrid'de futbol oynayan Arda'nın ikide bir saçlarını değiştirmesi, bir kıvırcık yapması, bir uzatması, bir boyatması, bir kesmesi, bu da bir magazindir.
Evet. Evet.
Ajda Pekkan'ın konser vermesi bir magazindir. O konserde 8 yaşındaki çocuğun annesinin kucağında uyuması da magazindir. Hayatın kendisi magazindir yani.
Hayatın her alanında bir magazin var diyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Nedir? Renkli bakacaksın, güzel bakacaksın.
Bakış açımıza göre değişiyor değil mi efendim?
Ya hayat budur yani.
Evet. Evet.
Hayat budur yani.
Hayata bakış tarzımıza göre magazini, evet.
Evet. Ama dediğim gibi Ayşe ile Fatma'yı yakalamak, Fatma'yı bikinili yakalamak özellikle yaz aylarında bizim için tek ve vazgeçilmez magazin oluyor.
Evet. Hazır önümüzde yazken değil mi?
Evet, hazırlıklı olun ona yani.
<laughs> Peki efendim, çok güzel bir programa başlıyorsunuz. Hayatın Renkleri diyorsunuz ve sizin de bu 45 yıllık deneyiminizi bu programımızda göreceğiz. Kanal 34 ekranlarında.
İnşallah.
Bu programımızdan bahseder misiniz? Neler olacak? Bu program sizin programınız.
Ya şimdi Nazan Hanım, aslında biraz önce söyledim yani. Hayatta ne varsa
Evet.
bunu gündeme getirmeye çalışacağız. Ve toplumun ilgisini çeken olayların biraz derinlerine inmeye çalışacağız. Neden, niçin, nasıllarını bulmaya çalışacağız.
Evet. Hı hı.
Bazen bir filmden yola çıkacağız.
Hı hı.
Bazen ne bileyim Beyoğlu'nda bir gösteriden yola çıkacağız. Bazen ne bileyim bir törenin getirdiği olumsuzluğu gündeme getireceğiz. Bazen bir futbol karşılaşmasını, bazen bir olimpiyatı, yani hayatı burada çorba gibi karıştıracağız.
Konuklarınız arasında kimler olabilir bu anlamda?
Valla ben tek kendimi konuk yapmak istiyorum.
Biraz müjde verelim mi böyle?
Ben kendimi konuk yapmak istiyorum.
Öyle mi? Peki.
Evet. Zaman ne gösterir bilemiyorum.
Peki. O zaman biz size Kanal 34 ekranlarında yapacağınız Hayatın Renkleri programı için hayırlı olsun diyoruz. Haftada bir kez Kanal 34 ekranlarından Hayatın Renklerinde duayen magazincimiz Uğur Güneri ile birlikte olacaksınız. Siz de birlikte olacaksınız, biz de. Bakalım neler göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum size katıldığınız için. Sizin programınızda sizi ben konuk ettim. Bu da benim için çok ayrı bir şeref.
Çok güzel bir şey oldu. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Ve tekrar hayırlı, uğurlu ve başarılı olmanızı diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim, bugünkü programımız burada sona erdi. Bir dahaki Hayatın Renklerinde beni görmeyeceksiniz, Uğur Güneri'yi göreceksiniz.
Belli olmaz.
Hoşça kalın.
I need a shotgun. Shoot me right into my heart. I need a shotgun, baby. Shoot me right into my heart. Shoot at me, baby. Right into my heart. I've been watching for the only situation, but there's no one here around.
Merhaba, ben Uğur Güneri. Bundan sonra Kanal 34 ekranlarında birlikteyiz. Peki neler mi yapacağız? Neler mi konuşacağız? Kolay, hayatı konuşacağız. Nasıl mı? Kırmızısı, mavisi, beyazı, sarısı, iyisi, kötüsüyle hayatı mercek altına alacağız. Görüşmek üzere.